E şimdi Citroen Berlingo'nun içindeyiz. E şimdi de bir uzun yol yapıyoruz. En azından bir uzun yol deneyimimiz de olsun. Şimdi bu araçtan bahsedecek olursak hem ticari hem de aile aracı. Her türlü ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılayabileceğiniz bir araç.
Eskiden ticari deyince akla böyle farklı arabalar geliyordu ama artık ticari konsepti değişti.
Aynen öyle. E şimdi genelde aynen genelde bu sınıftaki bir aracı artık aileler tercih etmeye başladı. Hem iç hacmin yükseklik olaraktan fazla olması hem de bagaj iç hacmi geniş olması e, kalabalık aileler için e, inanılmaz derecede popüler, ideal bir araç.
İdeal.
E, teknik detaylardan bahsedecek olursak hani e, bu konuda ben sözü kardeşim Mehmet'e vermek istiyorum.
E, teknik detaylarına gelirsek Citroen, Opel Combo, e, Peugeot Rifter, ondan sonra Toyota'nın Proace'leri var aynı şekilde. Bunların hepsi aynı bant üretimi zaten, ortak bir araç.
Aynen.
Bunların hepsinde bir beş, e, sekiz ileri otomatik şanzıman ve manuel de sunuluyor. E, manueller genelde altı ileri oluyor, beş ilerisi de var. yüz beygir oluyor onlar. sekiz ileri olanlar otomatikler yüz otuz beygir gücünde. üç yüz Newton torku var. E, yani uzun yolda gayet kullanışlı. Yakıt olarak değinirsem hani bir otomatik şanzımana göre e, bayağı güzel bir yakıt tüketimi var. Hani manuel araçlar normalde hani herkes daha az yakar diyebilir. Ama manuellerden daha aşağıda kalır bir şeyi var çünkü sekiz ileri olduğu için.
Tabii bu konuda şanzımanın zaten ön planda olması büyük faktör.
E, tabii. Aynen öyle. Mesela şu anda e, yüz beş kilometre ile seyrediyoruz. Yaklaşık bin yedi yüz devirle vesaire gidiyor sekizinci viteste. E, bu da oldukça ideal bir yakıt tüketimi sağlıyor. Ortalama tüketim de zaten dört buçuk dört yedi uzun yolda. Şehir içinde de altı, beş buçuk ile altı arası. E, çok dur kalk olursa o zaman işte altı buçuklara doğru biraz çıkma oluyor. Çünkü e, aracın ağırlığı da hani nasıl diyeyim, normal diğer eski bildiğimiz ticari araçlara göre bu şu andaki bu arabalarda ağırlık fazla. Bu araç mesela bin altı yüz küsür kilo. Ee, bir ticari olarak yani bin beş yüz kilonun üzerinde bir araç.
E zaten ses yalıtımı, izolasyon derken bunlar hani ağırlık kazandırıyor arabaya.
Tabii. E, şimdi mesela test ediyoruz biz de. E, yüz yirmi ile gittiğimiz de oldu, yüz kırkta da gittiğimiz oldu. E, yol sesi içeriye hani gelmiyor. Hep bu aşamada kalıyor. Gayet başarılı yapmışlar.
E, ve uzun yolda oldukça rahat. Hani nasıl diyeyim, normal binek ve sedanlara göre gerçekten daha çok böyle S U V havası vermişler araca. Çünkü e, yeri geliyor S U V'den bile yüksek kalıyorsunuz. Öyle bir yükseklik var arabada. Yani oturuş pozisyonu, duruş ve arabanın e, bu kullandığımız araç Shine Bold en full olduğu için donanımları da insana cazip geliyor haliyle. E, gerek kör noktalar olsun, uzun yolda çok işimize yarıyor. E, şerit takip asistanımız var. O da gayet iş görüyor. Uzun yolu gayet keyifli. Hani, e, ve içindeki sunduğu saklama alanları ve genişlik, hani çoğu arabada şey gelmiyor, hani böyle görmediğimiz bir tarza geliyor. Mesela bardaklıklar fazla. Her yerde bardaklık var. Arkada da aynı şekilde, önde de aynı şekilde. E, saklama gözleri deseniz bu orta konsolda var, önünüzde var, e, senin önünde var torpidoda, çift torpido.
Hı, aynen.
Üstteki soğutmalı diye geçiyor, alttaki normal bir torpido. E, gayet de rahat. Hani aile olarak kullanımda bizzat ben hani aile için aldım. Bundan dolayı da memnunum. Zaten isteyerek aldım. Hani biz yolda giderken durmadan e, arkaya çocuklar arkada olduğu için arkaya geçirmemiz gerekebiliyor vesaire. Bu orta taraftan geçebiliyorsunuz.
Aynen.
Orta taraf ona izin veriyor. Ve arkada iki koltuğun da arkasında e, yemek masası var. Bu da oldukça aile için yani böyle kullanışlı. Normal konsol.
Şimdi de orta konsolu e, full olarak istedin. Orta konsol olsun istedin.
Tabii bu normal, tabii normalde Citroen Berlingo'larda ve diğer araçlarda da benzerlerinde de yani bu orta konsol arkaya kadar olup e, burada böyle saklama gözleri olan ve derin bir saklama gözleri olan bir konsol mevcut.
O şekilde sipariş verdin.
Bu konsol şimdi e, saklama gözleri olarak düşünürsek iyi ama e, yolda giderken böyle biraz e, yayılarak oturuyorsanız, böyle rahat oturmayı seviyorsunuz, konsol genelde dize çarpıyordu.
Aynen.
Bu dize çarpmadan dolayı sıkıntılar da olabiliyor. Hani sürekli uzun yolda böyle e, ayağınız hep orada, diziniz oraya böyle sıkışmış gibi oluyordu. Bundan dolayı tabii problemler oluyordu ama e, hani çoğu kişi de hoşuna gidiyordu. Hani burada bir gerçekten aksesuar olarak güzel duruyordu görsel olarak.
O konsol olduğunda da, yani full orta konsol dolu olduğunda da e, bir nevi de normal binek sedan araçmış hissiyatı veriyor bu sefer. Hani nasıl otomobilde oradan oraya geçemiyoruz.
Tabii aynen. E, buradan oraya geçiş olmuyor. Şu anda şu anda hani şeyse eski Amerikan otomobilleri gibi e, böyle ortası boş.
Aynen.
E, mesela burası sıkıştığı zaman e, bu taraftan da inebiliyorsunuz, hani böyle ortası boş olduğu için.
Aynen.
İsterseniz arkaya da geçebiliyorsunuz. Yani ondan dolayı e, rahat, hani bir sıkıntı yok. Baştan konsol çok istedim ama e, iki bin yirmi ikinin Ağustos'undan sonra Ağustos ayından sonra ki üretimlerde konsolu kaldırmış fabrika. Konsol olmadığı için de e, bu şekilde getirtirebildiler.
Kaldırmış ama bayilere bunu bildirmiyor.
Tabii bunu bildirmedi. Biz bunun, evet, ben de bunun çok kavgasını yaptım ama e, baktım konsolsuz geldikten sonra daha çok ihtiyacımız, yani daha işimize yarar hale geldi.
Bayiler yine konsol gelecekmiş gibi sipariş alıyor.
Çünkü ortası olmadığı için arkaya geçiş olsun, buradan oraya rahat oluyor.
Aynen.
E, böyle baktığımızda da hani oturuş pozisyonu olarak uzun yolda sen de gördün zaten hani rahatlığını.
Aynen aynen. Yo, benim için de çok rahat. Hani burada oturan kişi için de rahat yani.
Evet, ondan dolayı ama onun dışında hani onun dışında işte e, multimedya sistemi olsun, dijital kliması olsun, e, start stop işte vesaire, hani gerçekten ticari denilecek ama hani çoğu sedanda olmayan özellikler arabada mevcut.
Aynen.
Yani karartmalı dikiz aynasından kör noktasına katlanan aynalardan hani start stop sistemine e, bayağı dolu bir araç yapmışlar ve aktif güvenlik sistemi vardır.
Aynen.
Hani e, beş kilometre hızdaki, yani otuz kilometrenin altında hızlarda bir cisim fark ettiğinde durabiliyor. E, ve otuz kilometrenin üzerinde de ikaz vererek yavaşlatıyor.
Hı hı.
Bu şekilde e, bir sistem var. Zaten önde bir kamera sistemi var. Önde de arkada da kamerası mevcut.
Aynen.
Ön kamera sistemiyle e, bu şekilde yolu hani sizin gibi izliyor. O da arka planda.
Aynen. Zaten e, sürücü yorgunluk sistemi var.
Hani bu sefer de burada da bir rahatladık bu gişelerden de.
Tespit sistemi var. Aynen aynen. Bu arada ikinci gişemizden de geçtik.
<laughs>
Bir rahatlama hissiyatı geldi zaten.
Evet. Bir daha da bir rahatlama hissiyatı geldi.
Aynen. Aynen. Yayıldım biraz. Şöyle <laughs> rahatladım yani.
<laughs>
<laughs> O şeyden sonra. Şerit takip var.
Evet.
Yorgunluk tespit var.
Evet. Uzun,
Kaza önleyici sistem var.
evet, uzun far, otomatik uzun far sistemi var.
Aynen.
Ee, kör nokta sistemimiz zaten bahsetmiştik.
Ya senin şu andaki orijinal stok farlarda da zaten bir sıkıntımız yok aslında.
Şey?
Hani bir sorun yaşamadık ama onu mesela Shine Bold alıyorsun, X T R paket diyorsun.
Tabii yok. Ama bu uzun kısa davasında L E D olduğu zaman daha iyi anlıyorsun. Evet.
Hani en azından farları L E D paket yapabilirlerdi.
Aynen doğru diyorsun. Yani e, bizim zaten aracımız şey normal Shine Bold. E, Shine Bolt'ta zaten e, cam tavanı onu da getirmiyorlar üç dört aydır. E, konsol ve cam tavan şu anda iptal. Yani fabrika bunları yapmıyor.
Aynen.
Sadece bu şekilde geliyor.
Doğru, sen cam tavanı da sipariş ettin.
Konsolsuz ve tabii ben onu da sipariş ettim, o da gelmedi.
Ama olmaması bir taraftan iyi. Cam tavan olduğu zaman e, tavan biraz daha alçak oluyor.
Tabii tavan biraz daha alçak oluyor. Burada tabii burada bir saklama kabı olduğu için e, iç ambiyans olarak güzel oluyor ama e, tavandan bir yükseklik olmuyor.
Daraltıyor, arabayı biraz daha daraltıyor. Aynen.
E, arka tarafta aynı şekilde orada port bagajı olduğu için o da bir daraltma yapıyor.
E şimdi baksana yani bayağı bir şey, tavan yüksekliği çok iyi yani.
E, hani e, tavanda bir şey saklama olarak bir şey düşünmüyorsanız hani e, zaten normal saklama alanları yetiyor.
Aynen.
Ondan sonra koltukların altında da saklama alanları mevcut. İki koltuğun altında da. E, yani anlayacağınız aracın her boşluğunu bir saklama alanı olarak değerlendirmişler.
Değerlendirip doldurmuşlar yani.
Evet, doldurmuşlar. Hani bu şekilde kullanmışlar. Nedir hani nasıl diyeyim, çocuk aynası, yani bu ekstra özelliği. Biz X T R paket aldık. X T R paket turuncu detaylar oluyor koltuklarda ve dışarıda.
O da ayrı bir hava katmış aslında arabaya.
Ön tarafta sis var. Tabii sportiflik katıyor ve on yedi jant oluyor. on yedi jant özelliğiyle geliyor.
Peki o turuncu detay, e, mesela ben görüyorum iki bin yirmi bir model X şeyde Berlingo'larda beyaz da oluyor. Onu seçmek aynen.
Beyaz, e, X T R paketi olunca turuncu oluyor. Yani X T R paketle birlikte geliyor turuncu. Shine Bold, normal Shine Bold'lar beyaz oluyor.
Evet.
E, benim Shine Bold X T R diye geçiyor. X T R, e, on yedi jant ve turuncu detaylar olarak geçiyor.
Tabii hani seninle o arabaları ticari olaraktan e, araştırdığımızda, incelediğimizde zaten bizim hoşumuza giden Citroen Berlingo oldu.
Tabii benim zaten, e, bir ticari şeyim var, tutkum var biliyorsun.
Biliyorum.
Yani benim eski araçta Big Bird'ı.
Ya benim yani zaten videolarımızı takip edenler bilecektir. Hani Peugeot Bipper vardı. Onu da hani videosunu çekmiştik. Sonrasında e, yol verdik bu arkadaşa.
Aynen.
Sattık gitti.
Aynen.
Ama e, o Peugeot Bipper'la biz gerçekten uzun yolculuklar yaptık. E, rahattı. İç hacim olarak rahattı.
Ben zaten ondaki o tavan yüksekliği beni cezbediyor yani.
E, onunla alışkanlığından dolayı zaten sen tekrar böyle bir arayışa girdin.
Tabii. Aynen. Şu anda biraz daha büyüttüm. Hatta bayağı bir büyüttüm Bipper'a göre.
Aynen.
Ee, bu araçta güzel olan şeylerden biri.
Ya bir aile aracı olarak mesela e, sendeki o Mercedes C iki yüzdeki rahatlık
Tabii yani şimdi şöyle bir şey.
bunun rahatlığıyla kıyasladığında diyorsun ki yani bu başka.
C bu başka çünkü e, tabii aile olarak rahatsın.
Bunu aile olarak da rahatsın.
Diğer arabada ne kadar olsa sedan bir araba olduğu için bir darlık oluyor.
O arabada genelde işte biz iki kişi takılıyorduk.
Spor bir araba.
Yani o şekilde rahatsın.
Tabii. Aynen öyle. Yani bunun güzelliklerinden biri arka koltukları dümdüz oluyor. Yani zeminle bir oluyor. Yatak gibi. Ee, benim şu anda arkada demir, fileli demirim var. Bu fabrikasyon geliyor. İsterseniz çıkarabiliyorsunuz. Sökülebiliyor.
Hmm.
Vidaları var. E, ben sökmedim şu anda. E, ama ihtiyaç halinde sökülebilir. Söküldüğü zaman arkadan öne kadar benim bu şu anda senin oturduğun koltukta yatıp masa olabiliyor.
Hı hı. Aynen.
Komple koltuklar yatıyor. İçerisi dümdüz olabiliyor yani. E, kullanışlı. İç hacmi e, gerçekten güzel kullanılmış bir araba. E, dışarıdan baktığımızda da tasarım olarak sen de bunu daha önce de tartıştık. E, Berlingo biraz daha sıra dışı bir tasarımı var. Diğerleri biraz daha böyle basit.
Aynen.
Önden bakınca biraz basit bir araba gibi. Yani normal standart bir araba. Ama Berlingo'nun ön tasarımı biraz daha diğerlerine göre farklı bir tasarım var tabii.
Daha bir tık ön planda
Gündüz farlarının ayrı bir olması.
konumlandırılması aynen.
Aynen. Ondan bir farklı bir duruş olmuş.
Değişik bir hava katmış.
Tabii. E, dış tasarımı da bizim hoşumuza gittiği için ondan dolayı hani tercihimiz yine Citroen'den oldu. Zaten sende de Citroen araç olduğu için ondan yatkınız zaten.
Aynen. Aynen. Aynen.
E, arabada tabela okuma sistemi de var. İsterseniz onu cruise'la hafızasını alıp e, o hız oldukça tabeladaki hıza geliyor. Tabeladaki hız artarsa kendini o hıza getiriyor ve düşürüyor. Buradan hafızadan o şekilde çekebiliyorsunuz. Mercedes'e de bindik. Uzun yol yaptık. Ee, diğer araçlarda da biliyorsun yaptık. E şöyle bir baktığımızda, izolasyon olarak baktığımızda Yani bir fark yok denilebilecek gibi aynen.
Çok başarılı. Aynen.
Hani gerçekten çok başarılı bir izolasyon olmuş. Hani gerek motor sesi, yol sesi hiç yok diyebiliriz yani neredeyse.
Ya ben şimdiki ticari araçlarda, hani iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikiden itibaren çıkan ticari araçlarda şu özellikleri seviyorum. Ee, bu ticari araç şu özelliğinden kısalım diye bir şey yapmamışlar.
Tabii.
Normal, e, üst sınıf bir araçmış gibi markalar o şekilde değerlendirip ona göre bir izolasyon, ona göre bir donanım vermişler arabalara.
Tabii yani. Aynen yani tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Yani bana bu arabada ilginç ne geldi derseniz bana makyaj aynasındaki ışıklandırma geldi. Bunu biz üst segmentlerde görürdük eskiden. E, Mercedes tarzı, B M W tarzı araçlarda.
Aynen, aynen doğru.
Şimdi e, bunu açtığım zaman burada bile bir lamba yanıyor. İki tane lamba koymuşlar aynı.
Aynen. Ha, normalde, normalde mesela bazı araçlarda şoför tarafında değil de muavin tarafında oluyor.
Tabii.
O makyaj aynası.
Aynen. Bunda sadece bir ters şoför tarafında var. O tarafta ayna yok.
Evet.
Burada da öyle bir eleştirimiz var. Yani burada şimdi airbag bunların torpidoda değil.
Acaba şey mi? Ee,
Tavanda bunların airbag. Yani oradan doğru açılıyor.
hı, aynen.
Yukarıdan doğru açılıyor. Zaten açtığında da orada airbag yazıyor. Yani orada uyarı olarak da içeride de dışarıda da airbag yazısı var.
Yani hem içinde, aynen güneşliğin hem içinde hem dışında da yazıyor zaten.
Tabii. Airbag yazısı var. Ondan dolayı mı ayna koymadılar? Hani tam olarak bilmiyorum. Şimdi aynada biliyorsun kesici vesaire hani patlarsa, kırılırsa.
İşte onu ne mantıkla düşünüp koymadılar onu bilemiyorum.
Ee, onu işte hiç aynen.
Acaba hatta aklımıza şey de geldi, hatırlıyor musun? Seninle de şey yapıp tartışıyorduk ya. E, acaba ters mi taktılar güneşlikleri?
Hakikaten ben de öyle düşündüm ama öyle bir şey de yok.
Hani acaba bu şoför tarafın o benim miydi acaba?
Yani şekline bakıyorum diyorum. Evet hani böyle bakıldığında da öyle şey yok.
Ama şekil olarak baktığında hani ters takma gibi bir durum zaten yok da.
Yok. Aynen.
Ama bilemiyorsun ki fabrikanın şimdi ne yaptığını. Sen o kadar bekledin, gemiden gemiyle gelmesini bekledin, gemiden inmesini bekledin.
Tabii. Tabii benim yani e, ben bunu e, beş Ekim gibi sipariş verdim. beş yanılmıyorsam beş Ekim civarıydı.
E bir de bayiyle konuşurken de hani bu özellik var mı bilmiyoruz.
Kasım tabii.
Şu özellik var mı bilemiyoruz.
Hepsi çok sıkıntı.
Bir gemiden inmesi lazım, bakmamız lazım.
Yani şöyle söyleyeyim. Sıfır araba şimdi ikinci el neden e, daha tutuluyor öyle diyeyim. İkinci elin fiyatları da yükselmesinin sebebi bu aslında. Çünkü sıfır gelecek arabalarda neyin çıkarıldığı, neyin çünkü maliyet yükseldiği için bazı şeyleri artık fabrikalarda kısmaya gitmiş diyelim.
Aynen.
Bundan dolayı da hani gelen arabada neyin olup olmadığını da bilmiyorlar. Geldiğimizde aa bu yok, bu artık kaldırıldı diye bir şeyle karşılaşılabiliyor yani. O yüzden ikinci el
Allah'tan biz hani şimdi camın e, tavan cam tavanın zaten gelmeyeceğini biliyorduk.
bunu zaten biliyorduk. Onu zaten ben tabii şansımıza aynen.
Ha, biz hani işaretledik ama şansımıza gelirse dedik. Ama konsolu bilmiyorduk.
Konsol bize sürpriz oldu. E, bana da şöyle bir şey daha var. Soğutucu torpido yani soğutma sistemli torpido yok dendi. O da yok dendi. Konsolla birlikte o da kaldırıldı dendi. Ama o var.
Aynen.
Yani o Allah'tan onu kaldırmamışlar.
Yani en azından senin istediğin, verdiğin siparişe göre şu an sadece konsol olmadı. O da iyi ki olmamış.
Tabii. İyi ki olmamış dedik onu da.
İyi ki olmamış, en azından işimize yaradı yani.
Aynen. Şu anda öyle diyorum yani. İyi ki olmamış. Rahatım. Hani uzun yol olarak zaten bayağı rahatım.
E sen de oradasın zaten, görüyorsun hani rahatla.
Aynen rahat.
Ve şöyle bir şey var bizim hani e, Range gibi aynı. <laughs> Hani şöyle oturduğumuzda kolçaklar vesaire indiğinde yükseklik falan, evet memnunum hani iyi ki aldım dediğim arabalardan biri.
Aynen aynen. Ya yüksek yükseklik yükseklik de o şekilde yani. Ya şehir içi rahat, uzun yol da rahat.
Zaten şimdi şehir içinde rahat ama uzun yolu daha bir rahat bir araba. Ve kalabalıksanız hani bir de böyle çok şey varsa, çocuk koltuğu, puset, çocuk arabası gibi şeyler varsa bu gibi şeyler düşünceleriniz olmuyor. Bagajı gayet yeterli ve bagajda e, camın açılması ayrı bir güzel. Hani komple kapak değil de sadece camı açıp işinizi görmeniz ayrı bir güzel.
Aynen. Ticari araçta hani Bipur ikinci elde, Peugeot Bipur ikinci elde.
Tabii.
Ee, bunu sen zaten ha ticari bir isteğin zaten vardı.
Bunu ticari olarak sıfır alalım dedim. Tabii.
Bunu sıfır hani Citroen Berlingo olarak tercih etmen yerinde bir karar oldu yani.
Zaten ya, yaklaşık bir senedir zaten bir düşüncemiz vardı. Teslim aldık ve ben gemi yani yanaştı dendiğinde, daha doğrusu gemi geldiğinde arabalara zam gelmişti. Ya bunu yansıtacaklarını söylediler. Ama benim mağduriyetimden dolayı bu konsol vesaire gibi şeylerden dolayı bana yansıtmadılar. Teslim aldım. Teslim aldıktan bir hafta sonra bir daha bir zam daha geldi. Zaten bir senedir araştırdığım bir arabada aşağı yukarı. İstediğim bir araçtı. İyi ki de almışım diyorum yani.
En azından tüm ihtiyaçlarını karşılıyor.
Tabii yani dediğim gibi benim gibi düşüncesi olan yani böyle ailesel olaraktan gezip hem ben işimde de kullanıyorum hem zaten aile için de iyi oluyor.
Yani özel hayatında da kullanıyorsun rahatça.
Tabii e, ve her yere rahat gidip gelebiliyorsunuz.
İş hayatında da kullanabiliyorsun.
Ondan dolayı hani yani hem konforu sunuyor hem iş için imkanı sunuyor. Ondan dolayı rahat yani.
Aynen.
Benim için en ideal araç bu şu anda.
Yani tercih edilebilir değil mi?
Tabii tercih edilebilir. Hatta ben inip başka arabaya bindiğimde yani bunu arıyorum da, öyle bir şey de oluyor, insana bağımlılık yapıyor.
Aynen. Aynen. Alışıyor.
Ne kadar o? Tabii alışıyor çünkü e, ön camın büyüklüğü ve yüksekte olman hani böyle dikkat ettiysen her şey böyle, evet, görüş açısı çok iyi.
Yani görüş açısı çok geniş. Rahat. E bir de şimdi araba seni destekliyor da.
Tabii donanım olarak da güzel.
Donanım olaraktan da destekliyor.
Ondan dolayı hani
Hani sağa sola hani oldu ki daldın, dalgınlığına geldi, araç kayıyor.
tabii aynen
Veya senin hani aracın düz gidiyor ama sen düz gidiyorsun ama sana yaklaşan bir araç var.
tabii evet onlar da hani ondan dolayı hani e, gayet de güzel bir araç.
Onu da uyarıyor mesela. Yani o, o özelliği de güzel. Aynen. Ya buradan e, alacak olanlara ya da düşünenlere yani şahsen öneririm yani. Geniş aile aracı olarak hem işinizde hem özel hayatınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir araç. E, kesinlikle hani iç hacimdir, işte bagaj hacmidir vesaire kafanızda soru işareti olmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz.